Merhaba değerli takipçiler, değerli arkadaşlarım ve Sistem Soğutma Yusuf Gök. Kısaca halkın kanalı diyebiliriz. Halkın kanalından sizlere merhaba. Değerli arkadaşlarım, bulaşık makinesi neden bardakları çizer? Bulaşık makinesi neden temiz yıkamaz? Bulaşık makinesi neden koku yapar? Arkadaşlar bunun bir değil birkaç tane örnekleri vardır. Bulaşık makinamızın bardakları çizme konusundaki sebebi makinamızda bulunan tuz haznesinden kaynaklı bir sorundur. Eğer makinamızın tuz haznesi bozuksa bardaklarınızı çizer. Bulaşık makinesi neden temiz yıkamaz? Neden böyle tabakları, çanakları, kaşıkları alçı yapmış gibi veya alçı un tozu olmuş gibi toz bırakır? Bunun sebebi de farklı arkadaşlar. Eğer makinamızda normalinde çalışıp herhangi bir sıkıntı yoksa, yani makinamız çalışıyor, kurutmayı düzenli olarak yapıyorsa, farklı bir nedenden dolayı bulaşıklarımızı makina buğulu ve kirli olarak size teslim eder. Değerli takipçilerim, yapmamız gereken bulaşık makinamızda birçok bakımlar ve birçok temizlikler vardır. Videomuzun ana sebebi bulaşık makinamız bardakları neden çizer sorusunun cevabı şu an bu makinede arkadaşlar. Ve bu makinayı atölyeye aldım. Bunu değerli takipçilerimle paylaşmak istedim. Bulaşık makinesi neden bardakları, tabakları, kaşıkları, çanakları çizer? Buyurun beraber yakından inceleyelim. Kıymetli arkadaşlarım, burası bulaşık makinamızın tuz haznesidir. Bakın tuzlar dışarıya taşmış. Kapak bile sıkışmış. Arkadaşlar kapak açılmıyor. Bak makine herhangi bir şebekeye bağlı değil. Şu an elektriği falan yok. Atölyemizde bakım sırasını bekliyor. İçinden taşan suya bakın arkadaşlar. Bu makina bulaşık makinesindeki cam olan kısımları çizer. Makinamızın su haznesi, tuz haznesi arızalı.
İkinci bir konuya gelelim arkadaşlar. Bulaşık makinesi neden temiz yıkamaz? Neden buğulu bırakır? Neden alçı yapılmış gibi leke bırakır? Un tozu gibi leke bırakır sorusunun cevabı. Kıymetli, değerli arkadaşlarım, bulaşık makinamızda bazı ürünler var. Bütün parlatıcısı, kireç çözücüsü, temizleyicisi ve yıkayıcısı içinde olan ürünler vardır. Örneğin bu üründe parlatıcısı, kireç sökücüsü, temizleyicisi, yağ çözücüsü hepsi bu ürünün içerisinde mevcut. Değerli tüketici kardeşim, eğer bu ürünü kullanıyorsan çamaşır makinende parlatıcı kullanmanıza lüzum yok. Tuz kullanmanıza lüzum yok. Hem bu ürünü kullanıp hem parlatıcı hem tuz kullanırsak makinamız, affedersiniz, çok çok affedersiniz, bulaşıklarınızın içine eder ve size temiz bulaşık vermez. Değerli takipçilerim, değerli kıymetli arkadaşlarım, bulaşık makinamıza bu ürünü kullanıyorsak üçü bir arada ürün, parlatıcı, yıkayıcı, yağ çözücü, tuz kullanmamıza gerek yok. Parlatıcı kullanmamıza gerek yok. İnsandan örnek verirsek şayet çok yiyen bir insan ne yapar? Sığınamaz. Ardından ne yapar? Spor veya sodaya müracaat eder. Niye? Yediğini eritebilmek için. Siz de bu üçü bir arada ürünü kullanıp tuz, parlatıcı kullanırsanız makinaya çok yedirmiş olursunuz. Makinede işlemini düzenli olarak yapmaz. Bilmiyorum, iyi bir video oldu mu arkadaşlar? Bulaşık makinesi neden kokar? Bulaşık makinesinin içi çok çok affedersiniz neden lağım gibi kokar? Değerli tüketicim, sen bulaşık makinenin bakımlarını düzenli yapmazsan, filtreleri temizlemezsen, bulaşık makinesindeki, buyurun arkadaşlar, yağa bakın, yağ. Yağ. Resmen yağ donmuş. Bu yağları temizlemezsen, bak lastiklerde yağlar donmuş. Kapı altında bakın arkadaşlar, iğrenç bir görüntü almış yağlar.
Filtreyi söküp temizlemezsen, buyurun. Bu makina değerli ablam lağım gibi kokar. Hatayı cihazda değil, önce kendimizde aramamız lazım. Cihazların bakımı yapıldığı sürece cihazlar tüketiciye düzenli hizmet verir. Kıymetli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça ve dostça kalın.